Dev Ajans çatısı altında yayın yapan İzmir'e Dair TV'nin değerli dostları, hepinize iyi haftalar diliyorum. Önceki haftalarda çok değerli konuğum Profesör Doktor Zeki Yüncü ile ergenlerde bağımlılığı konuşmuştuk. Bugün yine toplumun kanayan yaralarından biri kumar bağımlılığını, patolojik kumar oynama davranışını değerli hocamızdan tekrar konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz hocam. Sevgilerimi sunuyorum tekrar. Kumarla ilgili önemli sıkıntılarından bir tanesi nerede keyif, nerede kumar? Yani hangi aşamadan sonra oyun iddia yapmak, sayısal loto oynamak, şans oyunları oynamak kumar alışkanlığına giriyor. Öncelikle onu sorarak size <laughs> başlamış olalım.
Yeniden beni davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizinle beraber bir program yapmak beni çok gerilere götürüyor. 20 yıl önceye götürüyor. O yüzden hep heyecanlanıyorum. Daha dün gibi diye düşünüyorum. Gerçekten dündü sanki.
O çok hızlı geçiyor zaman.
<laughs> Çok hızlı geçiyor. Şimdi yani kumar keyif mi? İşte bunlar çok tartışmalı konular. Neyin keyif olup olmadığını belirlemek çok zor ama görünen bir şey var. Kumar gerçekten ülkemizde de çok ciddi bir sorun haline geldi. Ve bu aslında bir takım yasa dışı eylemlerin merkezi durumunda da. Farklı televizyon kanallarını izlediğinizde farklı kişilerle sohbet farklı disiplinlerde insanlarla sohbet ettiğinizde bir takım şeyleri görüyorsunuz. Aslında kumar psikiyatrik bir durum mu yoksa toplumsal bir sorun mu noktasına geldiğimizi düşünüyorum. Bağımlılık ekseninde düşündüğümüz için kumar sanki psikiyatriyle ilişkilendiriyoruz kumarı. Ama bence kumarın hani psikiyatrinin dışındaki alanlarda da yapılanması gereken ve önlemler alınması gereken bir durum söz konusu. Peki kumarın bir şekilde önüne geçebilir miyiz? Yani kumarı yasaklanarak ya da başka bir şekilde engellenerek sistem dışında çıkartılabilir mi sorusunun cevabı da hayır. Kumar muhtemelen önümüzdeki çok yıllar boyunca olmaya devam edecek. Aynı geçmişte olduğu gibi. Yani sonuçta kumar alışkanlığını biliyoruz ki biz hani bütün yazılı metinlerde, ahitte, işte ne bileyim Kur'an-ı Kerim'de falan da geçiyor. Ve bundan sonra da demek o zamanlarda da bir sorunmuş.
Hatta şöyle söyleyebiliriz. Şimdi en kolay kumar oynanan şeylerden bir tanesi zar atmak.
Hı
Zarın üstünde rakamlar yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazmıyor.
hı.
Noktalar var. Muhtemelen daha rakamlar icat edilmeden kumar icat edilmiş.
Belki de hani bilmiyorum.
Yani büyük ihtimalle.
Dolayısıyla hani kumar sorunsalı olmaya devam edecek. Nereye kadar keyif, nereye kadar Bu da belli değil. Hani bunun belli bir sınırını çizmek de çok hani kolay değil. Burada dönüp bizim hani kriterlerimize bakmamız, yani kumar bağımlılığının kriterlerine bakmamız gerekiyor. Biz neye kumar bağımlılığı diyeceğiz, neye demeyeceğiz. Orada da yol gösterici olan aslında hepimizin bildiği işte DSM sisteminin, yani Amerikan Psikiyatri Derneği'nin oluşturduğu tanısal istatistik kitabına bakarak bir karar vermek noktasındayız. DSM-5 versiyonuna baktığımızda aslında bağımlılıkla, madde bağımlılığı ile ilgili kriterlerin farklı durumlar içinde uyarlandığını ve bunun içinde kumar bağımlılığı olduğu gibi internette oyun bağımlılığı ya da başka bağımlılıklarda da aynı kriterlere bakarak karar vermemiz gerekiyor. Yani eğer kişinin sosyal hayatında sorunlara neden oluyorsa, arkadaşlık ilişkilerinde sorunlara neden oluyorsa, rekreasyonel yani dinlenme zamanı ya da hobisel faaliyetlerini ayırdığı zaman sürecinde bir takım sorunlara neden oluyorsa, birileri ya birader ya da ya kardeşim biraz fazla kaçırmadın mı demeye başladıysa ya da kişi kendini acaba ben durmalı mıyım demeye başladığı noktada kumarın bir bağımlılık olduğunu ifade etmek gerekir. Yani burada tanı koyarken ya da kumarla ilgili bir sorun var diyebilmemiz için bizim dönüp DSM sistemini ya da Dünya Sağlık Örgütü'nün bağımlılıkla ilgili kriterlerine bakarak karar vermemiz gerekiyor. Bağımlısın ya da değilsin demek. Peki bu iyi ve doğru bir kriter mi? Çok tartışmalı biliyorsun, yetersiz.
Yetersiz.
Aynen dediğin gibi. Çünkü bir sürü farklı açılardan bağımlılık kriterlerini, özellikle davranışsal bağımlılık kriterlerini karşılamada yetersiz kalıyor. İnternet oyun bağımlılığı da, kumar bağımlılığı da bunlar içerisinde. Muhtemelen kumar oynarken kişilerin duygu durumunda meydana gelen dalgalanmalar ve bir adım ötesi disosyasyon, çözülme süreçlerini çok iyi yansıtamıyor DSM sistemi. Ama buna rağmen önemli olduğunu ve bir yere dayanak göstererek hareket etmemiz gerektiğini sağlamacı açısından bence önemli diye düşünüyorum.
Yani kumar oynayan kişi neredeyse gün boyu akşam oynayacağı kuponu düşünüyor, oynayacağı oyunu düşünüyor. Kumar oynayan kişi çok kolay başta kendine olmak üzere yalan söylüyor. Yani 1000 lira kaybettiğinde çevresine 500 diyor. Kendi hesap ederken de şunu görüyorum. İşte atıyorum 1000 lira oynadı, 2000 lira kazandı. 2000 lira kazandı diyor. Aslında 1000 lira kazanıyor. Sonra 2000 lirayı kaybettiğinde diyor ki ben eşitim. Aslında başta yatırdığı 1000 lirayı kaybediyor. Kendi kendine bile yalan söylemiş hale geliyor. Yine kumar oynamadaki önemli sıkıntılardan bir tanesi de genelde insanlar kaybettiğini geri kazanmak için tekrar oynamaya kalkıyorlar ki o da maalesef çorap söküğü gibi çok daha büyük sorunların ortaya çıkmasına sebep oluyor.
Ben de bilmiyorum, senin gibi düşünüyorum. Yani toplumda çok ciddi bir sıkıntı söz konusu. Yani bu psikiyatriyi de aşan bir durum. Şimdi ben mesleğe başladığımda sevgili İbrahim Yüncü'nün bir tane çalışması vardı. 30 kişilik bir kumar topluluğu.
İbrahim Duvarcı.
Özür dilerim İbrahim Duvarcı.
<laughs>
30 kişilik bir çalışması vardı ve Türkiye'de kumarla ilgili yapılmış çalışma çok azdı. Ben o zaman bölüm başkanına rica etmiştim. Yani benim çevremde futbol içerisinde ve at sahipliğimiz de vardı o dönemde. Çok sayıda kumar sorunu olan insan var. Ben daha fazla kişi bulabilirim. Güzel bir çalışma. Hayır dedi Aybars dedi. Senede bir kişi dedi sen dedi. Anca gelirsin dedi, o tezi bitiremezsin dedi. Şimdi Eşrefpaşa Hastanesi'nde çalışırken son zamanlarda neredeyse her gün bir kişi kumar sorunu yüzünden başvurmaya başlamıştı. Muayeneye geçtikten sonra yine aynı şekilde hemen hemen her gün kumar sorunu olan bir insan geliyor. İnsanların benim gözlemlediğim, bilmiyorum sen de katılır mısın? Eskiden büyük parası olan insanlar işte Kıbrıs'ta para kaybederdi. Şimdi maalesef bakıyorum hemşire arkadaş nöbette oyun oynuyor. İşte satış elemanı, ne bileyim garson, öğrenci, yani çok düşük gelirli insanlar hayatları boyunca kazanamayacakları paraları birdenbire yitirmeye başladılar ve bunu devlet de kolaylaştırıyor bence. İnternetten ulaşmak kolay, bankalar garip bir şekilde yani 30 bin lira geliri olan ya da işte asgari ücret 17 bin lira geliri olan adama 300 bin lira kredi veriyor. O gidiyor 300 bin lira krediyle kumar oynuyor ve bütün hayatını mahvediyor. Ciddi bir sıkıntı. Peki birçok insan işte sayısal loto alıyor, iddia oynuyor. Bazen bana da soruyorlar, hocam siz futbolla bu kadar ilgilisiniz, iddia oynamıyor musunuz? Evet oynuyorum diyorum ama hani sınırımı koyarak. Bir kişi kumar oynama ya da şans oyunları oynarken neler öne çıkarsa kendiyle ilgili dikkatli olmalı, hatta profesyonel yardım almalı.
Bu tabii zor, zor, gerçekten zor bir soru. Belli bir kriter, belli bir sınırlama koymak çok da kolay değil. Burada yine şeye atıfta bulunmak önemli. DSM sistemine atıfta bulunarak hareket etmek önemli. Ama eğer bir kişi kumar oynamaya başlarsa, klasik alkol bağımlılarda da kullandığımız bir şey, sabah işte kalkar kalkmaz ilk iş olarak ne yapıyorsunuz? Aklınıza ilk ne düşünce geliyor? Eğer diyorsanız ben hani kuponu dizayn etmeye başlıyorum ya da işte
Akşam Fener'in maçı var, alt mı olur, üst mü olur?
falan diyorsa, mesela burada ya da işte internet sanaldan oynuyorsa onunla ilgili bir şey söylüyorsa bir kriterdir. Ya da eşi diyorsa ya da çok yakını partneri ya galiba sende bir kumar sorunu var diyorsa bu bir kriterdir. Ya da kişinin kendi galiba ben de bununla ilgili bir kriter koydum.
demeye başlıyorsa o kişi için bir sorundur. Şöyle bir örnek vereceğim kendi kendimden. Yani bizde çok kendinden örnek vermek iyi değildir ama bunu vermek istiyorum. Yine psikiyatri ihtisası sırasında tez yaparken bir akşam böyle saat bir şey de hatırlıyorum, 2-3 falan geçmişti. Ben tezle uğraşıyorum. O zaman da böyle geceleri tek tük bazen böyle tez yaparken bir tane sigara içiyordum falan. Ondan sonra baktım paket bitmiş. Böyle kapıyı açtım. Ayakkabıya girdim. Kapıyı açtım. Dışarıya çıkacağım. Birisi dedi, ne yapıyorsun ya sen dedi. Ne yapıyorum dedim kendi kendime. Yani orada aslında kapıyı kapatıp bakkala ya da işte bayiye gidiyor olmak aslında bağımlılık kriteri.
Evet.
Orada durdum ve bence kendimle ilgili o bir dönüm noktasıdır. Yani burada bir sorun var.
Farkındalık.
Eğer ben buna devam edersem bu benim başıma sigara bağımlılığı, tütün bağımlılığı getirebilir. İşte bağımlılık da bunun gibi bir şey. Yani siz birçok şeyi aslında riske atmaya başlıyorsanız, zamanınızı riske atmaya başlıyorsanız dur bir düşün yani ne yapıyorsun diye. Bence kriter o. Çevreden gelen uyarılar, kişinin kendini doğru düzgün değerlendirilmesi. Dediğiniz şey çok haklısınız. Eskiden birçok şeye erişim zordu. Kumara erişim de çok zordu. Yani atlayacaksın, uçağa gideceksin, ne bileyim işte bir yerlere gideceksin ya da Türkiye'de de bir ara kumarhaneler serbestti. Oraya gideceksin işte ama onun için belli bir kriterin olması lazım.
Ama cebinde çok para olması lazım.
Hani belli bir para götürmen gerekiyor ona. Hani bir şekilde kumar bağımlıları onu buluyorlar. Şimdi böyle bir şeye ihtiyaç yok. Her şey kumarlaştırılabiliyor. Hani dualistik felsefe kumara indirgendi diye böyle bir şey söylenebilir. Hani iki karşı iki şey var, fikir yarışıyor. Ben diyorum ki işte bunun hacmi şu kadardı, sen hayır bu kadar diyorsun. Biz burada bahse giriyoruz ve o bahis bile artık bir kumar olabiliyor. İnsanlar bu şekilde düşünmeye, bu şekilde kendilerine karar vermeye başladılar. Ve bunun şaka yollu yapmak iyi ama bu gerçek hayatta ve para kaybedilen bir sisteme döküldüğü anda sorun ortaya çıkıyor. İnternet ve sanal bahiste dönen paranın miktarı korkunç. Yani geçen bir televizyon programında gazete haberi olarak söyleyebileceğim. Elimde bir kaynak yok çünkü bununla ilgili. 55-60 milyar dolar paranın döndüğü söyleniyor. Bu çok korkunç bir para ve hesaplanabilen para bu.
Ben bir yayın okumuştum. Yani müzik sektörü işte atıyorum Madonna'lar, Cher'ler, şunlar bunlar, işte NBA, futbolcular. Yani bütün bunlardan daha büyük bir, yani kat kat daha büyük bir sektörün oluşturduğunu söylüyor kumar sektörü. Şimdi şunu hani bazen düşünüyorum, yani kumar oynayan insanlarla sen de çokça karşılaşıyorsun, ben de karşılaşıyorum bolca. Sana göre en büyük hataları ne bu kişilerin?
Yani bir kere kumar, ilk soruna dönerek cevap vereyim. Şimdi kumar oynayan kişiler de genelde şöyle diyorlar. Ben işte şu kadar para ile gittim Kıbrıs'a. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Yani işte cebimde şu kadar para vardı, onu kaybeder dönerim. Şimdi bu tamam yani kabul edilebilir bir şey. Yani destekler miyim? Desteklerim ama hani kabul edilebilir bir şey.
Organize bir şey. Sınırları belli en azından.
Sınırları belli bir şey. Ama kişiler bunda kalamıyorlar. Bu giderek artmaya başlıyor. İşte burada sorunlar başlıyor.
Olmayan parayla oynamak, kredi çekerek oynamak, borç alarak oynamak.
Olmayan parayla oynamak ya da yani şimdi sizin bütçeniz atıyorum aylık 100 birim para kazanıyorsunuzdur. Bir birimle bir kupon yapıyorsundur. Hani ne bileyim hani at yarışı oynuyorsundur falan. Bir birim yani senin çoluğunun, çocuğunun, kendi gelirinin falan
Gözden çıkarabileceğim bir rakam.
bir zarar vermez yani. Hani o keyiftir. Olabilir yani. Hani desteklediğim için söylemiyorum yine ama 100 birim para kazanıyorsunuz. Ev kirası bilmem ne falan. Ayı denkleştiremiyorsun ve bunun 25 birimini, önümüzdeki ay 30 birimini, sonraki ay 35 birimini, sonraki ay 50 birimi kumara yatırıyorsun.
Evet.
Yani giderek artan miktarlarda. Burada sorun var demek gerekir. Yani senin hem bütçene zarar veriyor hem bütçenden daha büyük bir pay buna çıkartmaya başlıyorsun. Ve ana kriter burada şey tabii ki. Yani kumardan kaybedilen para kaybedilmiştir. Kumardan kaybedilen paranın geri alınması kumar yolu imkansızdır. Sistem de bunu gerektirir. Ben bunu kaybettim. Üzerine bir bardak soğuk su içiyorum. Hayatıma kaldığım yerden devam ediyorum. Oynamadığımı kâr sayıyorum diyerek yola devam etmesi gerekiyor. Çünkü kumarla ilgili birçok şey hikayesi var. Hani bunlar kulaktan duyduğumuz şeyler. Başarı hikayeleri anlatıyor. İşte bilmem nereye kumarhaneye gittim. Abi bir para kazandım falan. Totalde ne kazandın demek gerekiyor orada.
Evet.
Totalde çünkü kazanç yok. Kumar sistemi kasanın kazanması, kasa kazanır yani.
Evet, matematik.
Matematik kasa kazanır. Ki kaldı ki bunu da senden öğrenmiştim. Kumarın farklı türleri var. Yani kimisi tamamen şanslı olan, kimisi de hani bir miktar zekayla devreye giren
Stratejik ve stratejik olmayan kumar.
stratejik kumarlarda bile aslında bir kaybın olduğunu ve geri dönülmez bir kaybın olduğunu biliyoruz. Kaldı ki bugün hani evdeki teyzelerimiz, annelerimiz, ne bileyim öyle hani yaşlı yaşlı amcalarımızın, gerçi biz de yaşlandık, herhangi bir efor harcamadan sadece işte elmaya armuta para yatırarak oynadıklarını da biliyoruz. Yani kazanma ihtimalleri zaten yok ve Kumar oynayan kişilerin aslında özellikle sanal kumar oynayan kişilerin aslında karşılarında bir makine değil de bir yapay zeka olduğunu ve yapay zekanın işi de o kişinin algoritmasını çözmek olduğunu ve o yapay zekanın işinin o kişiyi ben nasıl daha fazla ekran karşısında tutarım ve daha fazla parasını nasıl çekerime kurgulandığını anlamak zorunda. Yani hepimizin bildiği bir takım ödül sistemleri var. Örneğin bu klasik işte köpeklere yapılan işte psikolojik deneylerde Pavlov'un köpeklerinde işte köpeğe şey veriyorsun, yemek veriyorsun, köpek yiyor, zil çalıyor, yemek veriyorsun, köpek yiyor, zil çalıyor, yemek vermiyorsun, köpek bekliyor, zil çalıyor, yemek vermiyorsun, köpek bekliyor.
Pavlov'un köpeği.
Ama dördüncü, beşinci seferden sonra köpek de diyor ki ya diyor bana diyor ben senin zilini bekleyeceğim diyor. İlgilenmiyor artık o zille. Kumar sistemleri de bunu bildiği için zili nerede çalıp nerede ödül vereceklerini çözüyorlar. Ve bu çözme sistemini sizin IP adresinizden oynama alışkanlığınızın dökümüne bakarak öğrenme ve ona göre oynatma stilleri var. Diyor ki mesela yani Zeki diyor kolay sıkılan bir adamdır. Ben ona 2 vereceğim, 3 çarpacağım diyor mesela.
Evet.
Ama işte Aybars sabırlıdır. Ben onu daha uzun süre ekran karşısında tutabilirim diyerek kişiye özel algoritmalar çıkartıyorlar. Dolayısıyla hani bunun bir yazılım sistemi olduğunu bilmek ve makineye, yapay zekaya kaybedeceğiz.
Eninde sonunda kaybedeceksin yani.
Çünkü makinede olmayan bir özellik bizde var. İnsani bir özellik bu da. Duygularımız var. Hırsımız var. Karşının hırsı yok yani. Poker face bir şey yani. Poker face bile değil. Kendisi zaten hani duygusuz bir makine. Dolayısıyla ona karşı kazanmama ihtimalimiz de yok. Bunu bilmek bence kumar için kumar alışkanlığı için herhalde en önemli ve bilinmesi gereken bir nokta diye düşünüyorum.
Söyledikleriniz içerisinde şunun altını çizmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kaybettiğini geri kazanmak için oynamak bence sonun başlangıcını getiriyor. Yani ben kumarda 10 bin lira kaybettim. Onu kurtarmak için bir 3, 5, 10 daha risk edeyim dersen o 10, 20, 20, 50 oluyor. Bir de nacizane benim hani danışanlarıma ve dostlarıma önerim. Yani aileler işin içine girdiğinde maalesef genelde benim gözlemlediğim küçük rakam söylüyor. Yani 100 bin lira borcu varsa diyor ki benim 20 bin lira borcum var. Sonrasında bu aradaki farkı kapatmak için o aldığı 20 bin lirayı da oyuna yatırıp daha da bir çıkmazın içerisine giriyor.
Eğer ki tıkanma noktasına geldiğini hissediyorsunuz, bu sorunu ailenizle paylaşma noktasına geldiniz. Bence aileye gerçeği tam anlamıyla söylemeliler. Bu iş kapatılmalı. Bazen ben ailelere şunu söylüyorum. Hani çocuğunuz bir alkol araç kullanırken bir kaza yapmış. Evet, alkollü araç olduğu için arabanızda 1 milyonluk, 2 milyonluk zarar oluşmuş ama çocuğunuzun burnu kanamadan çıkmış burada. Şimdi bundan sonra artık bizim geriye dönük yapabileceğimiz bir şey yok. Bugün sizinle bugün tanışıyoruz. Bizim yapabileceğimiz bu dakikadan sonra çocuğunuzun bir daha alkollü araç kullanmamasını sağlamak. Yani bunu kabullenin zararı ama bundan sonra aynı hatayı yapmayın demek. Sanıyorum en büyük hatalardan bir tanesi o. Sürekli telafi etme düşüncesi.
Çok doğru söyledin. Burada bu kumarın aslında bir kişi hastalığı değil de bir aile hastalığı olduğunu vurgulamak gerekir. Klasik kitaplarda yazan şeydir. Seyircilerimize özellikle hatırlatmak isterim. Kumarı bir aile hastalığı ve kumarbaz, kumar sorunu olan kişilerin aileleri de bu hatayı telafi etme çabasına onunla beraber giriyorlar. Ve aslında elde avuçta ne varsa bir şekilde kumar sorunu tedavi edilmeden o kişinin borçlarını kapatma telaşına giriliyor ve borçlar kapatılıyor ama yine borçlar alınıyor o zaman da. Böylece döngü kurulmuş oluyor. Senin de az önce ifade ettiğin gibi mutlaka borcun en ayrıntılı bir şekilde ortaya dökülmesi bir ön şart gibi düşünüyorum ben tedavi başlangıcında.
Kesinlikle.
Ve burada hani bilişsel dinamik yöntemler değil de tamamen davranışsal bir takım uygulamalarla başa çıkılabileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Kumar da aslında bir kanser gibi düşünüyorum ben. Ve kumar neden hani kumarbaz terimini sevmediğimi de çok iyi anlayacaksınız. Hani aslında biz kişinin kumar sorunu olan bireyden kumarbaz olmasına gidişini engelleme noktasında fonksiyon görmeliyiz. Çünkü kumar sorunu kişinin tamamını ve karakterini kaplamaya başladığı anda artık o bizim elimizden çıkıyor, başka bir birey oluyor. Ama eğer kumar sorunu kendi yapısı içerisinde bir sınırlama yoluna gidersek, onu o bölgede tutabilirsek, başka alanlara kaymasını engelleyebilirsek o sorun giderek küçülecek, kapsülü olacak, bir yerde kalacak. Aynı hani tüberküloz hastalığı gibi.
Evet. Şimdi kanser benzetmeniz çok hani doğru. Ama biz mesela daha tıbbın başındayken kanserin tedavisi yok gibi algılanıyordu. Bazen toplumda da hani kumarın tedavisi yok gibi söylemler oluyor. Yani kumar ne zaman biter deniliyor. Param bittiği zaman kumar biter. Kumarbaz adamın tedavisi yok deniliyor. Gerçekten yani ben birçok çalıştığım insan var.
Tedavi oluyorlar. Yani uzak durmayı başarıyorlar. Sizin mesela davranışçı ödevler dediniz. Davranışçı, yani önerdiğiniz bir şey var mı? Yani programımız yine <laughs> maalesef sizinle sohbet çok hızlı geçiyor. Süremiz çok kısıtlı. Belki söyleyeceğiniz önemli olabilir izleyenler için.
Teşekkür ederim bunu söylediğiniz için. Ben de hani şunu söylemek istedim. Şimdi kumarla ilgili olarak bir aile içerisinde durumu netleştirmek gerekiyor. Aile içerisinde bir koterapistimiz olması ya da birden çok koterapistimiz olması gerekiyor.
Yardımcılarımız.
Yardımcımız evet olması gerekiyor. Tedavi yardımcısı. Fakat tedavi yardımcısının da açık olunması gerekiyor. Yani çünkü bir kişinin, sadece bir kişinin kumar bağımlılığıyla muhatap olması o kişiyi yıldırabilir.
Evet.
Eşi ya da işte ne bileyim kardeşi falan bunu yıldırabilir, anne babayı yıldırabilir.
Anne baba.
O yüzden ailenin bir ekip olarak hareket etmesi ve o ekibin de bir şekilde kendilerine açık, birbirlerine açık olması gerekiyor.
Ve suçlayıcı olmaktan uzak olmalılar herhalde. Yapılan hatalardan biri bence o.
Şöyle hani kartlar açık olmalı. Senin işte şu kadar borcun var, biz bu borcu kapatıyoruz. Ama bundan sonra ne borcun varsa söyle bize. Yeni bir borç çıkarsa bu senin yeniden kumar oynadığını bize düşündürtür deyip sınır çizmek gerekiyor.
Evet.
Kişinin de o sınıra uyması için gerekli ağır yaptırımlara maruz kalacağını bilmesi gerekiyor. Yani boşanabilir, evlatlıktan reddolabilir. Şimdi bunlar çok ağır şeyler.
Evet.
Kolay da değil yani bunlar.
Kolay da olmuyor. Yani boşanma daha kolay.
Kolay değil yani. Boşanma da yani evet daha kolay ama çok, o da çok zor bir şey yani.
Mutlaka.
Çünkü bir taraftan eşler birbirini seviyor yani. Onu baktığında kumar sorunu görmüyor ki, başka özelliklerini görüyor. O yüzden hani kumar sorunu kapsüle etmek gibi bir misyon, o yüzden dedim aslında. Bu açıklık politikası önemli. Kumarı ne ile oynuyorsa onu önlemek gerekiyor. Yani şu an için cep telefonundan çok fazla oynanıyor ya da işte teknolojik aletler kullanımıyla onların bir şekilde geriye döndürülmesi gerekiyor. Yani bildiğimiz klasik işte Android yazılımını ya da iOS tamam.
Tuşlu telefona geri dön diyoruz mesela.
Ya evet, klasik takozlara döneceksin diyor. Yani kolay terimiyle. Yani nasıl yapacak? Yapacaksın yani, yapacak bir şey yok. Çünkü bundan kurtulmak bir şey evet gerekiyor.
Bundan kurtulmak istiyorsan.
Çünkü ama tabii argüman işte şey oluyor. Ya ben istesem, ya istese oynarsın da ben bunu bilmiyor değilim ki yani. Önemli olan senin kumarı aşermeyle eyleme geçme arasındaki süreyi uzatabilmek. Eğer biz o süreyi uzatabilirsek, senin içinde de oynama ihtimali varsa zaten vazgeçersin o sürede. Oynayacaksan zaten oynarsın. Bu arada şey çok önemli. Muhtemelen sen de hani onu söyleyeceksindir. Hesap kontrolü çok önemli.
Kesin.
Yani kişinin hesabını mutlaka vermesi gerekiyor ve kredi kartlarını, işte banka kartlarını, hesabını Bir şekilde güvendiği bir yani yedi emine teslim etmesi gerekiyor. O tabii işin şey tarafı, zor tarafı telefon ve hani hesap kontrolü ama bence işin içinde mutlaka hani yapılması gereken durumlar.
Yani bu kanserden kurtulmak istiyorsan bazen işte oradan kesmek gerekiyor.
Yine kanserden kurtulmak için ne zamana kadar? Yani bilmiyorum, ucu açık bir şey ama sonuçta ömür boyu değil. Ucu açık bir şey. O alışkanlık başka bir şeye o güven evet kazanıldığında neden olmasın.
O güven kazanılana kadar belki.
Yine şey önemli yine, hani onu söylemeyi ihmal etmeyelim. Alkol ve benzeri alışkanlıklardan uzak durması da önemli. Hatta kumar bağımlılığıyla gelen bir kişi alkol ya da diğer madde sorunu yoksa bile, alkol bağımlılık düzeyinde değilse bile alkolle vedalaşmalı. Çünkü alkol ne yazık ki hani frontal korteksi fonksiyonlarını baskıladığı için, ya evet kötülüklerin arası neden ama hani size bir şey değil, biyolojik bir durum bu.
Kötülüklerin anası.
Sonuçta hani kişiye sen bu durumu yönetemiyorsun, iradesizsin diyerek üstüne yük bindirmenin bir anlamı yok. Yani ne yazık ki onun yapılanması, biyolojik yapılanması buna izin vermiyor. Frontal korteksi alkol aldığında baskı altında. Hepimiz için geçerli bu. Hani Cem Yılmaz'a yine atıfta bulunacağım. Hani belli bir saatten sonra mesajlar atılmaya başlanıyor diyor. Çünkü niye? Alkol alıyor. Alkol seviyesi yükseliyor. Ondan sonra ya yapmayayım diyeceğimiz şeyi daha rahat yapmaya başlıyoruz ve iş çığırından çıkmaya başlıyor. Dolayısıyla alkol de kişinin oradaki hani ben zengin olabilirim, borçlarımı yeniden kazanabilirim, bilmem ne falan gibi durumları dengeleyeceği ve arttıracağı için alkolün değeri olmaması gerekiyor tedavide. Yine az önce sen geçen hafta ifade etmiştin. Hani dürtüsellikle ilgili durumu, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ile ilgili durumu. Bu gibi durumlar varsa yine bunların tedavi edilmesi gerekiyor. Çünkü bunlar da yatkınlaştırıcı bir faktör olabiliyor. Özellikle bunun da altını çizmek gerekir. Yani hem ailenin kontrolü, para kontrolü, erişimin kontrol edilmesi, para kaynaklarının kontrol edilmesi, tıbbi hastalıkların kontrol edilmesi ve sosyal destek sistemlerinin sağlanması gerekiyor ki zor ve zahmetli bir süreç. Başarıyorlar mı? Başarıyorlar.
Evet. Güzel sohbetin için, bugün bana ve değerli izleyicilerimize kattıkların için tekrar teşekkür ediyorum. Son sözü yine sana vereyim ve programımızı kapatalım.
Ben de bana söz verdiğin için çok teşekkür ederim. Seninle bir arada olmak beni çok mutlu etti. Umarım kahve içerken daha ayrıntılı görüşeceğiz.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Sevgiler sayın seyirciler.